Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. İslam'da dost ve düşman, diğer adıyla vela bera dersimizin ikincisini yapıyoruz kardeşler. Geçen hafta birincisini yaptık. Geçen haftayı bir, <clears throat> bir iki cümleyle özetleyecek olursak, yazar bize vela beranın öneminden bahsetti. Onun da öncesinde ümmetin içinde bulunduğu bu buhrandan kurtulmasının yolu vela bera hukukuna geri dönmekten geçer dedi. Daha sonra vela beranın kıymetini daha iyi anlayalım diye tevhid ile vela bera arasındaki ilişkiye dikkat çekti. Özetle şunu öğrendik geçen dersten. Tevhid nefi ve ispat olmak üzere iki kısımdan ibaret ya. Nefi kısmı, yani Allah'tan başka bütün sahte ilahları terk etmek, onların dinlerini, düzenlerini terk etmek, müşriklerin teberri etmek, hepsi aynı zamanda uzaklaşmak anlamına geliyordu. Vela beranın bera noktasına temas ediyordu. Sadece Allah'a kulluk etmek, Allah Azze ve Celle'nin nizamını benimsemek, onun hükümlerine tabi olmak, onun nizamını benimseyen, ona teslim olan Müslümanlara yakınlık kurmakta velanın yakınlaşmak anlamına temas ediyordu. Bundan bahsettik. Bugün devam edelim. Yine yazar şöyle bir şey yapacak. Vela berayı daha iyi anlayalım, önemini daha iyi kavrayalım, kavrayalım diye bir başka alakaya değinecek. Vela bera ile tevhid hususunda. Diyecek ki bize tevhid bir anahtardır. Miftahul cennet. Cennetin anahtarıdır. Nasıl ki her anahtarın kapıyı açması için dişlere ihtiyacı var. Her anahtar her kapıyı açamaz. Ancak dişleri kapıdaki kilide uygun olan anahtarlar kapıyı açabilir. Aynı şekilde tevhidin de dişleri var. O dişler de tevhidin şartlarıdır. Yani bir insan mücerret olarak kelime-i tevhidi söylerse bununla cennete giremez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bahsettiği bu değildir. O anahtarın dişleri olan, kelime-i tevhidin dişleri olan şartların yerine getirmesi lazım diyecek ve bize kelime-i tevhidin şartlarından bahsedecek. Birçoğumuz bunu zaten öğrenmişiz. Buna dair kitaplar okumuşuz. Bilmeyenler bir daha öğrensin diye, bilenler de bildiklerini tekrar etsin diye ve bu yönüyle de vela bera ile tevhid arasındaki alakayı bir başka yönden kuralım diye biz de inşallah usule bağlı kalacağız bu akşam. Tevhidin şartları diye bir başlık açacağız. Onu inşallah işleyeceğiz yani onu öğreneceğiz. Başlığımız şöyle olabilir. Tevhid iddianı ispat et. Tevhid bir iddiadır.
Her insan Allah Azze ve Celle kul olacağını, onun dışındaki hiçbir varlığa kul olmayacağını, onlara yalvarmayacağını, dua etmeyeceğini, ibadet etmeyeceğini taahhüt etmiş oluyor. İman iddiasıyla beraber, değil mi? O zaman kelime-i tevhidin şartlarını yerine getirmekle insanın bu iddiasını ispat etmesi gerekir. Nasıl ki her iddia ispat istiyorsa tevhid de bir iddiadır. Bu iddianın ispat edilmesi gerekir. Süfyan bin Uyeyne şöyle söylüyor. Diyor ki Allah Resulü sahabeyi önce tevhide çağırdı. Dikkat edin buraya kardeşler. Tevhidi ikrar edince, yani onlar tevhidi kabul edince onlara namaza çağırdı. Şayet namazı kılmamış olsalardı tevhidi kabul etmelerinin bir anlamı kalmayacaktı. Yani namaz sahabenin tevhidi kabul ettiğinin ispatı oldu diyor Süfyan bin Uyeyne. Devam ediyor, diyor ki namazı kılınca onlara Medine'ye hicreti emretti. Şayet Medine'ye hicret etmemiş olsalardı namazı kılmalarının bir anlamı kalmayacaktı. Onlar bu emre icabet edip Medine'ye hicret edince de bu sefer Mekke'deki akrabalarıyla savaşmalarını onlara emretti. Biliyorsunuz Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı sırasıyla Mekkeli müşrikler ile akrabaları olan Medine'deki Müslümanların savaşlarıydı bunlar. Onlar diyor eğer bu emre icabet edip Mekkeli müşriklerle savaşmasalardı bundan önceki Allah'ın diğer emirlerine icabet etmelerinin bir anlamı kalmayacaktı diyor. Ne zaman ki savaş emrine icabet edince Allah Azze ve Celle onların bu konudaki samimiyetini görünce onlara haccı emretti. Onlar hac emrine icabet edince onlara zekatı emretti. Ve her defasında diyor ki Süfyan bin Uyeyne diyor ki her defasında onlar bir sonrakini yerine getirmeyince ve bir sonraki emre icabet etmemiş olsalardı bundan önceki hiçbir emre icabet etmeden onlara bir faydası dokunmayacaktı. Hiçbir anlamı kalmayacaktı. Ancak bu şekilde sahabe iman iddiasını, teslimiyet iddiasını Allah Azze ve Celle'ye ispat etti. Ve diyor ki Süfyan bin Uyeyne bütün emirlere icabet edince Allah Azze ve Celle şu ayeti indirdi. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam dine. Bugün dininizi kemale erdirdim. Bütün emirlere sahabe icabet edince din kemale ermiş oldu. Devam etti Allah Subhanahu Teala. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'dan razı oldum. İşte dinin kemale ermiş olan hali sahabenin emredilen bütün emirlere icabet etmesiyle ortaya çıktı.
Diyor ki o zaman iman bir iddiadır. Teslimiyet bir iddiadır. Tevhid bir iddiadır. Ve insanın iddiasını ispat etmesi gerekir. Müslümanın iddiasını ispat etmesi gerekir. Bu da ancak diyor vela ve bera ile olur. Allah Azze ve Celle'nin dışındaki bütün mabutları, sahte ilahları, ibadet edilenleri, şefaatçileri inkar edip sadece ve sadece Allah kul olmadıkça, Allah'a yakınlaşıp, Allah'ın dostlarına yakınlaşıp, şeytandan uzaklaşmadıkça, şeytanın dostlarından uzaklaşmadıkça kişi iman iddiasını ispat etmemiş olur diyor yazar. Bunu söylüyor. Evet. Mesela Allah Azze ve Celle bu konuda Nur suresi kırk yedinci ayette buyuruyor ki وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا. Onlar diyorlar ki o münafıklar, Allah'a iman ettik, Resul'e iman ettik ve biz itaat ettik. Bu bir iddia. Ben Allah'a iman ettim, Resul'e iman ettim ve Resul'e tabi oldum. Hepimizin iddiası gibi o günkü münafıkların da böyle bir iddiası vardı. Sonra dedi ki Rabbimiz ثُمَّ يَتَوَلَّ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. Bundan sonra onlardan bir grup yüz çevirdi. Yani itaatten yüz çevirdi. Önce ortaya bir iddia attı. Allah ve Resulüne iman ettim, itaat ettim dedi. Ondan sonra Resul'e itaatten yüz çevirince Allah Subhanahu ve Teala dedi ki وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Onlar mümin değildir. Yani onlar iman iddialarını ispat edemediler. Onlar Allah'a yakınlaşmak, tağutlardan uzaklaşmak, müminlere yakınlaşmak, müşriklerden uzaklaşmak gibi emirleri yerine getiremeyince onlar iman iddialarını ispat edemediler. وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ Ve onlar müminlerden de değildir dedi Allah Azze ve Celle. Benzer bir ayet Ankebut suresinde var. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ. İnsanların öylesi vardır ki Allah'a iman ettim der. فَاِذَا اُوذَ فِي اللّٰهِ. Allah yolunda eziyete uğradığı zaman da ceale fitneten nâsi ki azabillah. İnsanların fitnesini, insanların saldırılarını, eziyetlerini ki azabillah, Allah'ın azabı gibi görmeye başlar. Yani o kadar gözüne büyütür ki sanki Allah onu azap ediyormuş gibi bunu gözüne büyütür ve İslam'dan uzaklaşır, dininden tavizler verir, çizgisinden sapmalar meydana gelir. وَلَاِنْ جَاءَ نَصْرٌ مِنْ رَبِّكَ. Eğer Rabbinden bir yardım gelirse لَيَقُولُنَّ, kesinlikle diyecekler ki inna kunna ma'akum. Biz ancak muhakkak ki sizinle beraberdik. Muhakkak ki biz sizinle beraberdik. Eveleysallahu bi'a'lema bima fi suduril alemin.
اَوَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ. Allah alemlerin kalbinde olanı bilen değil midir? Allah Azze ve Celle onların dilleriyle söyledikleriyle kalplerine olanın bir olmadığını Allah bilmiyor mu dedi Allah Azze ve Celle. Şöyle bitirdi ayeti. وَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. Allah münafıkları kesinlikle bilip ortaya çıkaracaktır. İman edenleri de kesinlikle bilip ortaya çıkaracaktır. Aynı pasajda, aynı bu surede bir yere diyor ki Rabbimiz, bir yere diyor ki وَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Allah doğruları da ortaya çıkaracaktır, yalancıları ortaya çıkaracaktır. Yani iman iddiasını ispat eden insan doğrulardan oluyor, müminlerden oluyor. İman iddiasını ispat edemeyen insan da yalancılardan, münafıklardan olmuş oluyor. O zaman biz buradan şunu öğrendik. Her insan la ilahe illallah dediği zaman bir iddia ortaya atıyor. Bu iddiasını ispat etmesi lazım. Şimdi de bize bu şartları söyleyecek. Yani kelime-i tevhidin şartları yerine getirilmediği takdirde tevhid iddiasının, iman iddiasının kabul olmayacağı şartları yazar bize sırasıyla söylüyor. Ha burada şunu da söyleyelim. Kitabımıza geçmiyor ama şartın tarifini de yapalım. Şart neydi? Daha önce de görmüştük. Olduğu zaman, o şart yerine geldiği zaman, şöyle söyleyelim. Şart yerine gelmediği zaman hükmün de yerine gelmediği, fakat şart yerine geldiği zaman her zaman hükmü gerektirmeyen şeydir. Mesela abdest olayı. Allah Azze ve Celle abdesti namaza şart yapmış. Abdest almadıkça namaz kılamıyoruz. Çünkü şart yerine gelmediği için, abdest şart yerine gelmediği için namaz olmuyor. Ama her abdest aldığımızda namaz kılmak zorunda mıyız? Hayır, her abdest aldığımızda namaz kılmak zorunda değiliz. Yani şart öyle bir şey ki olmadığında meşrut da yerine gelmiyor. Ama o şartın varlığı illa da meşrut yapacağımız anlamına gelmiyor diyor. Şimdi şartlara başlıyoruz. Bir, ikrar. Yani kelime-i tevhidi kabul ettiğini söyleyen bir insanın, böyle bir iddia ortaya atan bir insanın bu kelimeyi nutk etmesi lazım, telaffuz etmesi lazım. İslam alimleri icma etmişler. Bir insan kelime-i tevhidi telaffuz etmezse onun İslam'ına hükmedilmez. Yani kalbinde Ebu Bekir misali, Ömer misali bir iman da olsa fakat bu adam bu kelimeyi telaffuz etmezse Müslümanlar tarafından İslam muamelesi görmez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerindeki o işte kim şehadet ederse, kim bunu telaffuz ederse, kim söylerse gibi bütün kayıtlar e, telaffuzun, yani kelime-i tevhidi söylemenin şart olduğunu bizlere haber veriyor. Buraya geçiyorum. Bu zaten hepimizin malum olduğu için. İkinci şart kardeşler, tağutu inkar şartı. Dedik ya geçen hafta uzun uzun değindik. La ilahe illallah dediğimizde iki rükünden oluşuyor. La dediğimizde nefyediyoruz. Diyoruz ki hayır, Allah'ın dışında bütün sahte ilahları, mabutları, tağutları nefyediyorum. Onları inkar ediyorum. Onları kabul etmiyorum. İllallah dediğimizde ispat etmiş oluyoruz. Buna değindik zaten. Sadece şunu ilave edebiliriz buraya.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir de hadisi var. İmam Müslim rivayet ediyor. Men kâle la ilahe illallah ve kefere bima yu'bedu min dunillah. Kim Allah'tan başka ilah olmadığını söyler ve Allah'ın dışındaki kendisine ibadet edilenler de inkar ederse harume maluhu ve demuhu ve hisabu alallah. Kanı da malı da haram olmuştur. Hesabı ise Allah'a aittir. Şimdi bakın dikkat edin. La ilahe illallah derse dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir insan la ilahe illallah dediğinde Allah'ın dışında ibadet edilen diğer bütün tağutları, varlıkları inkar etmiş olmuyor mu? Oluyor değil mi? Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen dedi ki ve kefere bima yu'bedu min dunillah. Allah'ın dışında ibadet edilenler de inkar ederse. Yani aslında burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir daha altını çiziyor. Vurguluya vurguluya söylüyor. Senin Allah'tan başka ilah olmadığını söylemenin hiçbir anlamı yok. Ne yapman lazım? Allah'ın dışında ibadet edilen tağutları da, putları da, sahte ilahları da senin inkar etmen lazım. Men kâle la ilahe illallah ve kefere bima yu'bedu min dunillah. Ancak bunu yaptığı zaman harume maluhu ve demuhu. Kanı da malı da haram olmuş olur. Ve hisabu alallah. Hesabı ise Allah'a aittir. İkincisi bu. Bir insan tağutları inkar etmedikçe, Allah'ın dışında kendisine ibadet edilen, dua edilen, yalvarılan, işte kurban kesilen e, varlıkları inkar etmedikçe tevhid iddiası yerine gelmiyor. Üçüncüsü kardeşler, ilim. Yani insanın kelime-i tevhidi bilerek söylemesi lazım. Ne kastettiğinin farkında olması lazım. Tamam mı? Şimdi bunun delillerini söyleyeceğim size. İşte hepimizin bildiği Muhammed Suresinde fe'alem ennehu la ilahe illallah. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur diyor Allah Azze ve Celle. Bil ki. Yani de ki demiyor. Bil ki diyor. Çünkü de ki ile bil ki arasında şöyle bir şey var. Ben bir şeyi telaffuz ederim. Sen de bunu tekrar edersin, beni taklit etmiş olursun. Bir papağan gibi. Bu tevhidin ikrarı için yeterli değil. Bunu bilerek söylemen lazım. Mesela bir insan papağanına ya da muhabbet kuşuna kelime-i tevhidi ezberletse ya da işte hiç anlamını bilmediği halde bir turiste kağıdı okutsa, turiste kağıdı okusa ya da Müslümanın konuştuklarını tekrar etse, turist anlamını bilmeden, anlamını kastetmeden kelime-i tevhidi söylese, gayrimüslim olan bir turist bununla Müslüman olur mu? Bununla Müslüman olmaz. Ne söylediğini bilmesi lazım. Bunun farkında olması lazım. Rabbimiz buyuruyor ki فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا ilahe illallah. Zuhruf suresinde اِلَّا مَنْ شَهِدَ بِالْحَقِّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Bir ayetin devamında Rabbimiz şöyle buyuruyor. İlla men şehide bil hakkı. Ancak hakka şahitlik yapanlar müstesna, ama nasıl bir şahitlik? Ve hum ya'lemun. Bilerek şahitlik yapanlar. Yani her şahitlik yapanlar değil, her telaffuz edenler değil. Bilerek hakka şahitlik edenler müstesna diyor Allah Azze ve Celle. Yine Allah Resulü'nün hadisi var, İmam Müslim rivayet ediyor kardeşler. Bunlar aslında bu hadisleri ezberleyebilirsiniz. Men mate ve huve ya'lemu ennehu la ilahe illallah.
Kim ölürse ama nasıl ölürse ve huve ya'lemu ennehu la ilahe illallah. O Allah'tan başka ilah olmadığını bilerek, ilim üzere bunu söyleyerek ölürse dehalel cenneh. O cennete girer. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mücerret bunu söyleyene değil, bilerek söyleyenin cennete gireceğini haber verdi. Bu da gösteriyor ki ilim de kelime-i tevhidin şartlarındandır. İlim şartı yerine gelmezse kelime-i tevhid insana fayda sağlamaz. Yine bu konuda güzel bir istidlal metodu. İslam alimleri diyorlar ki İslam fıkhında talak, nikah, alışveriş gibi bablarda her zaman şu konuşulmuştur. İnsan anlamını bilmediği bir kelimeyi telaffuz ettiğinde bu söz onu bağlamaz. Mesela insan anlamını bilmeyen bir anlamını bilmeden bir kelime telaffuz etse, o kelime o dilde boşanmak anlamına gelse, fakat kişi bunun anlamını bilmeden söylese o talak hükmü ona verilmez. Ya da sattım kelimesini başka bir dilde kullansa bununla alışverişi gerçekleşmez. Veyahut da seni nikahladım kelimesini başka bir dilde anlamını bilmeden kullansa bu anlamını bilmeden telaffuz etmesiyle bu nikah gerçekleşmez. Bu da gösteriyor ki insanın nikah gibi, talak gibi, alışveriş gibi meselelerde bile anlamını bilmeden bir kelimeyi söylemesi ona fayda sağlamıyorsa, ondan çok çok daha ağır olan bir meselede, İslam gibi bir konuda, yani ya ebediyen cennetliksin ya da ebediyen cehennem, cehennemliksin. Böyle ağır bir konuda insanın anlamını bilmeden bu kelimeyi söylemesi ona fayda sağlamaz demişler. Bir de şöyle bir açıklamaya denk geldim bu ilim ehlinin kitaplarında. Şimdi biz Fatiha'da diyoruz ya İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz yalnızca sana ibadet ederiz ve yalnızca senden yardım isteriz. Normalde Arapçaya göre e, kelimelerin dizilişinin şöyle olması lazım. Na'budu iyyâke, nesta'inu iyyâke. Aslında böyle olması lazım. Arapçaya göre o kelimelerin yer değiştirmesi lazım. Ama iyyâke'yi öne alıp, mef'ulü öne alıp fiili ikinci plana bıraktığımızda burada bir hasır anlam ortaya çıkıyor. Yani ancak bu dizilimde sadece anlam ortaya çıkıyor. Tamam mı? Mesela orada sorabilirsiniz. Sadece anlamı hangi kelimede ortaya çıkıyor? Na'budu ibadet ederiz. İyyâke sana. Peki sadece anlamları nereden çıkardık biz? İşte iyyâke'yi öne alıp na'budu ikinci plana bırakarak iki kelimenin yerini değiştirerek sadece anlamını ortaya çıkardık. Diyor ki ilim ehli, burada kişinin bu ayeti şuurlu bir şekilde kullandığı ortaya çıkıyor. Yani Allah Azze ve Celle ezeli ilmiyle, hikmetiyle bu sıralamayı değiştirip vahiy böyle indirerek aslında insanların bu cümleyi, Fatiha'nın bu ayetini şuurlu bir şekilde söylemesini insandan istiyor. Yani ya Rabbi biz sana ibadet ediyoruz. Sadece sana ibadet ediyoruz. Senin dışında, dikkat edin buraya, senin dışındaki ibadet edilen tüm varlıklarda inkar ediyoruz. Onların dışında sadece sana ibadet ediyoruz. Yani aslında burada kimin kime ibadet ettiğinin farkındayız. Kimin kimden yardım istediğinin farkındayız. Ve biz sadece sana yardım, sadece senden yardım isteyip sadece sana kulluk yapıp diğerlerini inkar etmek suretiyle Sana olan kulluğumuzu ispat ediyoruz anlamı ortaya çıkıyor. Bunların hepsi işte bu kelime ilim üzere söylemenin deliller. Yani bazıları kitapta geçiyor, bazıları geçmiyor. Geçmeyen kısımları siz bunları küçük küçük notlar alabilirsiniz o başlıkların altına. Dördüncü şartımız kardeşler, yakin üzere bunu söylemesi lazım. Yakin nedir? Yakin şüphenin zıddıdır. Bir yerde yakin varsa şüphe yoktur. Şüphe varsa yakin yoktur. Bir imanda şüphe varsa o iman yakin derecesine yükselmemiş demektir. Bir iman yakin derecesine yükselmişse orada şüphe kalmamıştır anlamına geliyor. İşte insanın bu kelimeyi yakin üzere, yani şüphe etmeksizin söylemesi lazım. Ayetimiz Hucurat suresinde. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi sümme lem yertâbû. O müminler ki Allah ve Resulüne iman ederler. Ya da şöyle söyleyeyim. Müminler o kimselerdir ki Allah'a ve Resulüne iman ederler. Sümme lem yertâbû. Sonra buna şüpheyle düşmezler. Bunlara şüpheye düşmezler. Demek ki şüphenin olduğu bir yerde rayb, şek, şüphenin olduğu bir yerde yakin olmaz. Allah Resulü'nün hadisi var. Buhari Müslim rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü, Eşhedü en la ilahe illallah ve enni Resulullah. Ben Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik ederim diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Devamında diyor ki La yalqallah bihime abdun gayre şakin fihime. Hiçbir kul yok ki bu ikisinde, yani Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Allah'ın Resulüdür. İki ilkede şüphe etmeksizin Allah ile karşılaşırsa kıyamet günü illa dehalel cennet, o cennete girer. Yani ancak kimler cennete giriyor? Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah'ın Resulü olduğuna şüphe etmeksizin, gayre şakin fihime, değil mi? Evet. Yani bunlarda hiçbir şüphe duymaksızın Allah ile karşılaşırsa kıyamet günü illa dehalel cennet, işte o şekilde bu insan cennete girer diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine meşhur bir hadis var ya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir yerdeyken işte e, Ebu Hureyre bir müjde veriyor. Ebu Hureyre gidiyor işte önüne geleni müjdeliyor. Allah'tan başka ilah yoktur diyen herkes cennete girecek. Hatta Hazreti Ömer onu itiyor. Ebu Hureyre düşüyor. Bunu diyor insanlara anlatma. İnsanlar bundan, buna güvenir de ameli terk eder. Ebu Hureyre Allah Resulüne gelip Ömer bana böyle böyle yaptı diyor. Kısayı biliyorsunuz da. İşte orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'yi müjdeyle görevlendirirken şöyle söylüyor. Diyor ki men lakite min varai hadel hayd, şu duvarın arkasında her kiminle karşılaşırsın karşılaş diyor. Yeşhedü en la ilahe illallah musteykinen biha kalbuhu. Kalbiyle yakinen inanmış bir halde Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığına şahitlik eden kiminle karşılaşırsan karşılaş. Febeşiru bil cennet. Onu cennet ile müjdele. Bak Allah Resulü burada her karşılaştığım demedi. Musteykinen biha, yakini bir şekilde buna şeksiz şüphesiz inanarak kiminle karşılaşırsan karşılaş, onu cennet ile müjdele dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da yakinin delilleri kardeşler. İhlas beşincisi.
İhlas da neyin zıttıdır? Nifakın zıttıdır, riyanın zıttıdır. Elâ lehu dinul halis. Zümer suresinde. Dikkat edin, halis din yalnızca Allah'ındır. Bir de Beyyine suresine bak, nasıl ayet? وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاء değil mi? Öyleydi galiba, Allah alem. Heh. Onlar sadece ve sadece dini Allah'a halis kılarak, ihlasla Allah kul olmaktan başka bir şeyle emrolunmamışlar diyor Allah Azze ve Celle. Az önce okuduğum Zümer suresi ve bu Beyyine suresindeki ayetler gösteriyor ki insana kelime-i tevhidin fayda verebilmesi için insanın bunu ihlas ile söylemesi lazım. Yine konuyla alakalı delilimizi söyleyelim. İmam Buhari rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Es'adun nasi bi şefaati yevmel kıyame. Kıyamet günü insanların içerisinde şefaatime en fazla hak sahibi olanlar kimlerdir? Men kâle la ilahe illallah halisen min kalbihi ev nefsihi. Kalbinden ya da nefsinden halisane bir şekilde, ihlaslı bir şekilde la ilahe illallah diyenlerdir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet günü şefaatime en fazla hak sahibi olanlar, yakın olanlar kalbinden veya da nefsinden ihlas ile, böyle mücerret bir şekilde değil, ihlas ile la ilahe illallah diyenlerdir diyor. Altıncısı da kardeşler sıdk. Yani kişinin bu kelimeyi söyleyip gerekleriyle amel etmesi lazım. Eğer bir insan bir söz söyleyip gereğiyle amel etmiyorsa bu sıdk şartını yerine getirmemiş anlamına geliyor. Tıpkı namaz kılmayan bir insanın ben namaz kıldım demesi ne kadar anlamsızsa, kelime-i tevhidi söyleyen bir insanın da gerekleriyle amel etmemesi aynı oranda e, anlamsızdır. Bu Nur suresinin ayetleri okuduk ya. وَيَقُولُونَ آمَنَا بِاللّٰهِ وَالرَّسُولِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا. Allah'a ve Resulüne iman ettik ve biz itaat ettik dediler. ثُمَّ يَتَوَلَّ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. Sonra onların bir grup bundan yüz çevirdi. وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Onlar müminler değiller dedi Allah Azze ve Celle. Yine Münafıkun suresi. İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke le Resulullah. Münafıklar sana gelip dediler ki şehadet ediyoruz ki sen Allah'ın Resulüsün. Vallahu ya'lemu enneke le rasuluh. Allah biliyor ki sen kesinlikle onun Resulüsün. Vallahu yeşhedü innel münâfikîne humul kâzibun. Ve Allah biliyor ki münafıklar yalancıların ta kendileridir. Şimdi münafıklar dilleriyle bunu söylüyorlardı ama gerekleriyle amel etmeyince Allah katında onlar yalancı insanlar durumuna düşmüş oldu. Yine bu minvalde bir delilimiz sıdk şartına delil Ankebut suresi iki üç. Elif la mim ehasiben nasu en yutreku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. İnsanlar iman ettik demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannediyorlar diyor Allah Azze ve Celle. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Muhakkak ki bundan önce onlardan öncekileri imtihan ettik. فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Allah sadıkları da doğruları da yalancıları ortaya çıkaracaktır. Son bu konuda delilimizi söyleyelim hadisimizi. Buhari Müslim hadisi.
Ma min ahadin yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah sidkan min kalbihi illa harramallahu alen nar. Kim kalbinden sıdk ile Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın Resulüne şahitlik ederse illa harramallahu alen nar, illa harramallahu alen nar. Allah ona cehennemi haram kılar ve Allah onu cehenneme, ateşe haram kılar dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da böyle. Şimdi akıllara şöyle bir soru gelebilir kardeşler. E birçoğumuz da şey yapmıyoruz. Mesela hepimizin amelleri dört dörtlük değil. Mesela bir Müslüman var. İman iddiasında bulunuyor ama amelinin yüzde ellisini yerine getiriyor. Bir Müslüman var, amelinin yüzde doksan beşini yerine getiriyor. Bir Müslüman var, yüzde on oranında amel ediyor. E şimdi her ameli terk eden Allah katında mümin değil midir? Akıllara böyle bir soru gelebilir değil mi? Her ameli terk eden iman iddiasına zarar mı vermiş oluyor diye. Aynı bir soru, aynı bu soru sahabenin aklına geliyor. En'am suresinde bir ayet var. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. İman edip imanlarına zulüm karıştırmayanlar var ya, işte emniyet onlar içindir, hidayet bulmuş olanlar onlardır diyor Allah Azze ve Celle. Sahabe bu ayeti dedi ki ya Resulallah, hangimiz imana zulüm karıştırmaz ki? Yani hangimizin ameli tam ki? Mutlaka eksiklerimiz var, hatalarımız var, ihmallerimiz var, kabahatlerimiz var. O zaman biz imanımıza zulüm mü karıştırmış olduk? Biz mümin değil miyiz minvaline? Sahabenin sorusu üzerine Allah Resulü diyor ki, o dediğiniz gibi değildir. Buradaki zulümden kastı şirktir. Yani insan, daha önce iman bahsini konuşmuştuk ya, imana taalluk eden ameller üç kısım. Asıl iman, vacibul iman, mustahabul iman. Bir insanın mustahabul iman eksik olabilir. Bu onun takvasına zarar verir. Vacibul iman da eksik olabilir. Bu onun farzları terk etmesi de haramlara düşmesi anlamına gelir. Ama asıl imana tekabül ettiğinde işte o imanı götürüyor. Dolayısıyla burada ameli terk etmekten kasıt ne? Yani bir insanın imanın aslına tekabül eden amelleri terk etmesidir. Yoksa bunları yerine getirdiği halde her amelinde eksiklik olan insan bu anlama gelmez. Yedincisi de kardeşler, son nefeste bu kelime üzere ölmek. Biliyorsunuz nice insan var ömrü boyunca İslam üzere yaşıyor. Ömrünün son demlerinde mürtet olabiliyor. Nice insan var ömrü boyunca müşrik bir şekilde, kafir bir şekilde yaşıyor. Son demlerde Müslüman olabiliyor. Allah katındaki olay nedir? İnsanın son nefesinde bu hal üzere ölmesidir. İmam Buhari'nin hadisi, Allah Resulü buyuruyor ki ameller ancak sonlarına göre değerlendirilir. Yani amelin sonunda başarabildin mi, başaramadın mı? Son nefesinde iman üzere ölebildin mi, ölemedin mi? Buna bakılır.
Yine bu hutbe-i hacıda geçen bir ayet vardı ya, Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve lâ temûtunne ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimun. Ey iman edenler, Allah'tan nasıl korkulması gerekiyorsa öylece korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin Allah, dedi Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla insanın mutlaka bu hal üzere vefat etmek, etmeyi başarmış olması lazım. Sekizinci kısım aslında konumuzu ilgilendiren kısım. Yazar bunu en sona bırakıyor çünkü bunu haftaya açıklayacak. Sekizincisi de bu kelimenin ehlini sevmek. Bu da imanın şartıdır. Sadece bir ayet okuyacağım. Fazla girmeyeceğim buraya. وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالنَّبِيِّ وَمَا أُنْزِلَ اِلَيْهِ مَتَّخَذُهُمْ اَوْلِيَاءَ. Eğer onlar Allah'a, Nebiye ve Nebinin üzerine indirilmiş olan vahye iman etmiş olsalardı onları dost edinmezlerdi diyor Allah Azze ve Celle. Bakın dikkat edin buraya, Maide suresinde. Eğer onlar Allah'a iman etmiş olsalardı, Resul'e iman etmiş olsalardı onları dost edinmezlerdi diyor Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla tevhidin şartlarından bir tanesi de, iman iddiasının şartlarından bir tanesi de insanın bu kelimenin ehline yakınlaşması, bu kelimenin ehlini sevmesi, bu kelimenin düşmanlarından da buğz etmesi, nefret etmesi, düşman olması, uzaklaşması anlamına geliyor. Bu kısmı işte yazar haftaya bırakıyor. Biz önceki yedi tane şartı tekrar etmiş olduk. İnşallah haftaya da kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. O zaman şu ana kadar ne öğrendik? Yazar dedi ki bize iman bir iddiadır. İddianı ispat et. Kelime-i tevhid cennetin anahtarıdır. Fakat her anahtarın dişleri olduğu gibi kelime-i tevhid anahtarın dişleri de bunun şartlarıdır. Bu şartları yerine getirmezsen mücerret bu kelimeyi söylemek böyle bir iddia insana fayda sağlamaz dedi. Ta ki niye bunu söyledi? Kişi vela bera konusunun farkına varsın ve kelime-i tevhidin bir şartı olarak vela bera hukukunu yerine getirsin. Yani şöyle bileceğiz. Ben vela bera hukukunu yerine getirmediğim zaman ben kelime-i tevhidin şartlarından bir tanesini yerine getirmemişim anlamına geliyor. Ve ben kelime-i tevhidin şartlarından bir tanesini yerine getirmediğim zaman da benim tevhid iddiam, iman iddiam, İslam iddiam havada kalmış oluyor. Ben bunu ispat edememiş oluyorum anlamına geliyor. Böyle bir alaka kurabiliriz. Burada bırakıyorum inşallah. Haftaya devam ederiz. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.